İnşallah otelde yer vardır. Dondu vallahi bebe.
Yani normalde asla kalalım diyeceğimiz bir yer değil ama inşaatta kalmaktan iyidir.
Oğulcan.
Hı.
Oğlum gel. Gel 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 gel. Şu adamlar gözlerini dikmiş bize bakıyorlar tip tip.
Nerede?
Ha şunlar.
Evet, tekinsiz tiplere benziyorlar, bulaşma. Nasıl yani, bize mi bakıyorlar?
Hı.
Tamam siz geçin şöyle. Muhatap olmayın. Gerekirse ben olurum.
Abi yardıma ihtiyacınız var mı? Çantaları otele taşıyayım mı?
Yok abicim biz taşırız sağ ol.
Peki abi.
Şükür bir oda bulduk ya. Oğulcan, oğlum parayı ver.
Vereyim baba. Çanta.
Ne?
Çalmış şerefsiz. Ne? Gel lan buraya. Lan koşma gel buraya.
Oğulcan! Dikkat edin çocuklar! Abi! Ömer! Ay Allah'ım başımıza daha neler gelecek bizim.
Biz nasıl yaparız böyle bir hata ya? Ya inanmıyorum ya. Oradaki adamlardan korktuk. Küçücük çocuğa çantayı çaldırdık ya.
Abla abimlere bir şey olmaz değil mi?
Bir belaya bulaşmazlar inşallah.
Lan! Gel lan buraya. Lan! Gel lan buraya. Lan gel. Gel lan buraya. Baba.
Dur oğlum dur dur dur.
İyi misin? Ömer. Nereye gitti bu ya? Allah kahretsin. Var mı bir şey?
İyiyim iyiyim iyiyim. iyiyim. Kaçtı mı ya? Kaçtı mı oğlum?
Kaçtı, bir anda kayboldu çocuk.
Allah kahretsin ya. Gitti mi paralar? Tut.
Aslında beni kahretsin. Ben ne geri zekalı bir insanım ya. Ne geri zekalıyım. Gözümün önünde kaçtı gitti.
Bizi bulur arkadaş ya, bizi bulur.
Niye böyle oluyor ya? Niye böyle oluyor?